Selamun Aleyküm. Türkiye'de Türk Dünyası programımızdan selamlar, sevgiler, hürmetler efendim. Allah bütün felaketleri hanemizden, obamızdan, ilimizden, yurdumuzdan uzak tutsun inşallah. Allah depremlerden, sellerden, bütün afetlerden, bütün ülkemizi, bütün insanlığı uzak tutsun inşallah. Çünkü öylesine büyük bir acı ki en masum olduğunuz anda, en çaresiz olduğunuz anda, teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, en çaresiz kaldığınız anları yaşıyorsunuz. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Sıla-i Rahim'den dönmüştük. Gecenin bir vaktiydi. Ve kızım daha kundaktaydı. Daha soyunup dökünüp yatağımıza girmeden bir sarsıntıyla kendimize geldik. Ve öylesine bir çaresizlik yaşadık ki dostlar, kundaktaki çocuğumuzu bile kucağımıza alamadık. Sadece biz mi? Nice insan uykunun en can alıcı noktasında yakalandı. En masum anlarında yakalandılar. O şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Bu haftaya kadar karşınıza işgallerden, zulümlerden kaçıp gelen bütün o kardeşlerimizi, bereketli bir sofraya benzettiğimiz, Halil İbrahim sofrası dediğimiz, onun bereketine sığındığımız bu Anadolu coğrafyasına gelen insanları anlatmaya çalışıyoruz size. Sadece işgaller, zulümler, işkencelerle mi göçler oluyor? Tabii ki tabii afetlerle de göçler oluyor. İlerleyen programlarımızda onlarla da sizi tanıştıracağız. Ama geçen hafta Sakarya'daydık. Bu hafta yine Sakarya'dayız. Sakarya'da oluruz da on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzu anmadan, o şehitlerimizi anmadan, o insanlarımızı anmadan, onlara rahmet niyetine bir Fatiha göndermeden programımıza başlayabilir miyiz? İşte Sakarya, gelecek nesillere bir ibret vesikası olarak yaşanan o acı anlar bir daha yaşanmasın diye böyle bir müze oluşturmuşlar. Ne diyelim? Bakalım, bakalım, bakalım ve ibret alalım. İbret alalım ki insanlarımız bir daha bu acıları yaşamasınlar. Bu hafta yine Sakarya'dayız dedik. Geçen hafta Abhazlarla beraberdik. Yine onlarla birlikteliğimiz devam ediyor. Biraz mutfaklarını konuşacağız. Biraz tarihlerini konuşacağız. Onları tanımaya devam edeceğiz. Türkiye'de Türk Dünyası devam ediyor. Buyurun efendim.
Şırıl şırıl akan bir nehrin kenarında çok güzel bir mekana doğru ilerliyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim. Merhaba.
Mutfak.
Aynen. Üretim yeri, imalat.
Bereketli olsun.
Çabuk ol çabuk ol abi bırak şimdi bereketini bereketini hadi.
Bereketli.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Çok güzel bir mekan. Çok güzel bir nehrin kenarında çok güzel bir mekandayız. Her taraf bir gazete küpürü, kültüre ait bir mutlaka bir obje ve bir tatlar cümbüşünün ortasındayız. Ben öncelikle misafirimizi tanıtayım. Daha doğrusu biz kime misafiriz onu öğrenelim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Siz bizim misafirimizsiniz.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben e, Humsaç Turhan Kumaş.
Evet.
E, Düzce'nin Gölyaka Süleyman Bey köyünde dünyaya geldim. Ama şu anda Adapazarı'nda ikamet ediyorum.
Evet. Abhaz bir...
Ben Abhaz'ım. Ben Apsua'yım.
Evet. O nedir, o nedir efendim?
E, Apsua bizim kendimize taktığımız bir isimdir. Bizim kentimizin kendimize söylediği, mesela ben kendi dilimle sen Abaza mısın, sen Abhaz mısın diye soramam. Ora Apsuoma.
Sen Apsua mısın?
Ee,
Bizim orijinal adımız Apsua'dır.
Apsua.
Fakat e, bize yani iki tane emperyal e, imparatorluk ülkesi arasında dururken birisi bize Abhaz demiş, birisi Avaza demiş. E, çok daha önceleri bizim ismimiz Abask, Bask, Abask, Apsil, Mamsil.
Abbas. Evet.
Yani o coğrafyada isim, yani o çok çeşitli isimler vardı. Fakat e, milattan sonra sekizinci yüzyıldan itibaren itibaren ve e, Çarlık Rusyası daha devrede yokken, yani tarih sahnesinde hiç yokken, imparatorluk falan hiç değilken, daha evvel e, Sasani İmparatorluğu, yani Fars İmparatorluğu ve Araplar, daha sonra Araplar geldi yedi yüzlerde. Daha evvelde bizim yine milattan sonra dördüncü yüzyılda Hazar Türkleri ve daha yakın ilişkimiz ve doğu kısmımızda bizim Migrel dediğimiz, bizim Laz dediğimiz o zaman onlarla komşu, daha ötesinde de Gürcülerle komşuyduk. Bu tarafta ta Kerç Irmağı, Azak Denizi'nin biraz doğusunda <coughs> kalan nehre kadar, ta bizim Türkiye'deki Çoruh Nehri yok mu bizim e, Artvin'deki, ta oraya kadar bir coğrafya.
Evet, evet.
Fakat daha sonra tarih işte yerinde durmuyor, insanlar yerinde durmadığı için çeşitli çeşitli olaylar olaylar bugünlere geldik.
Şu andaki Abhazya Cumhuriyeti'nin sınırlarını şöyle sevgili seyircilerimizle bir paylaşsak.
Heh. Şu anda Abhazya sınırı bizim Rusya ile Gürcistan arasında sınır var. Batı'da Psou Nehri diye bir nehir var. O bir e, sınır nehri oluyor. Gürcistan-Abhazya sınırında da Egri diyorlar, e, İngur diyorlar. Yani iki isim, birkaç ismi var. O nehir iki, ikisinin arasında kalan ve kuzeyinde Rusya Federasyonu, bu tarafında da Karadeniz olan, yani güneyinde de Karadeniz'de sınır olan bir yer.
Evet. Nüfusu ne kadar şu andaki?
Nüfusu şu anda Abhazya bin dokuz yüz doksan iki doksan üç savaşından sonra büyük bir demografik değişim oldu orada. Daha evvel altı yüz bin civarında nüfusu vardı. Şu anda da üç yüz bin civarında nüfusu var.
Statüsü özel
Statüsü hayır. Şimdi yok, de facto devlet dünyada altı tane devlet tanıyor.
bağımsızlık ilan et.
Birleşmiş Milletler'de veto hakkı olan Rusya Federasyonu dahil, dünyada Nikaragua, Paraguay, işte birçok ada ülkesi falan var.
Güney Amerika ülkeleri.
Yani altı tane ülke tanıyor.
Şu anda biz de facto, de facto değil, Türkiye Cumhuriyeti nezdinde de facto bir devletiz. Fakat Rusya'nın nezdinde bizim mesela biz buradan giderken Soçi'de ineriz uçaktan, Abhazya'ya giderken burada Türkiye Cumhuriyeti'nin bize verdiği pasaportu kullanırız. Ama Abhazya Cumhuriyeti'ne girerken kendi Abhazya Cumhuriyeti pasaportunu kullanırız.
He.
Bu Abhazya'nın Türkiye tarafından tanınmamasından dolayı olan bir durum.
Hmm.
Yani ama Türkiye Cumhuriyeti devletlerin kendi politikaları.
Evet. Ee, Üstadım şunu öğrenmek istiyorum. İnsanların doğduğu, büyüdüğü, ecdadının mezarlarının bulunduğu bir yerden göçmesi kadar zor bir şey yoktur.
Tabii.
E, bülbülü altın kafese koymuşlar, yine de vatanım vatanım demiş. Yani bu illa sevgili seyirciler, orada yaşamış olmanıza gerek yok. Hepimiz başka diyarlarda doğmuşuzdur ama babamızın, dedemizin doğmuş olduğu topraklara gittiğimizde başka şeyler hissederiz. Peki ne olmuş üstadım? Ne olmuş bu insanlara? E, kim musallat olmuş?
Şimdi bin sekiz yüz altmış dört yılı bizim göç, yani Kafkasya, Rusya, Kafkasya Savaşı'nın bitim tarihidir. yirmi bir Mayıs, şurada da şey de asılıdır. yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört Rusya'nın Abhazya'yı, Kafkasya'yı ilhak etmesiyle, yani bizim teslim olmamızıyla bitmiş bir olay. Fakat bu olay yüz yıl sürmüş bir savaş. Ama son bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz altmış dört yılı çok şiddetli, yani akıl almaz bir şiddette kuvvet farkı da var. Fakat orada şöyle bir durum daha var. Osmanlı İmparatorluğu da orası interlandıydı. Orada Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Çeçenya, İnguşetya, ondan sonra Kabardey-Balkar, o coğrafya Kırım'da düştükten sonra Kırım, Osmanlı Kırım artık Ruslar tarafından alındıktan sonra Kırım'dan bu tarafa doğru geliyor bu tarafa. Gelirken şimdiki, yani demin sizin sorduğunuz coğrafya aslında onun iki misli daha ötede bizim sınırlarımız vardı. Bir terkede de bugün gelinen yerdi.
Hmm.
Orada Ubuh diye bir halk var. Aslında Troha'dır onların ismi de. Onlar işte şimdiki Soçi'nin sahipleriydiler onlar. Onlar kün feyekün, kıyı yaptıkları tümüyle geldiler. Mesela ben Absuayım, Abhazım, Abazayım. Ama benim böldüğüm, geldiğim bölgeden bir tek kişi kalmamak kaydıyla göç ettik biz.
He.
Ama bir kısmı, bir kısmı yani bugünkü coğrafya sağ kalan yerde kalanların bir kısmı işte biraz Gürcistan'a daha yakındı, işte daha iç bölgedeydi. Rusya buraya kadar, Çarlık Rusyası buraya kadar aldı. Ondan sonra göç bin sekiz yüz altmış dört denir ama Osmanlı İmparatorluğu topraklarına bin sekiz yüz beşten itibaren göç başlamıştır. beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin böyle. Fakat bir rivayet odur ki Adigelerle, yani siz Çerkez diyorsunuz onlara.
Evet.
Adigeler, Kabardaylar, Şapsıklar, ha, ha, ha.
Sevgili seyircilerimiz de biliyorlar efendim. Susurluk'ta ziyaret ettik onları.
Ha, evet. Onların bölgesi de, onlar da en çok zaten en çok zayiat onlar, Rumuklarla kıyı şapsıkları kün feyekün yok oldular.
Hmm.
Kalanlar da göç etti. Mesela ben Abhazya'dayken Abhazya Müzesi'nde bir arkadaşı ziyarete gitmiştim. Müzede dururken bir yabancılar geldi, baktım. İşte yabancı oldukları belli. Orada müzede görevli bir adam, böyle bir kabartmalı Abhazya haritası var. Onlar soru soruyorlar, İtalyanca işte birisi çeviriyor falan. Ben dinliyorum. Ama Abazaça bildiğim için ne dediklerini bir kısmını anlıyorum ben. bin sekiz yüz altmış dört Savaşı Rus Çarı'nın Vakayı Navüsü, yani subay tarihi yazan adam şöyle bir yazı yazıyor. Yüzü koyun yatan insanları böyle geri çevirdik. Çevirince bayan olduklarını anladık. Erkek elbisesi, Çerkez kıyafeti, savaş elbisesi giyen o kadar yok olmuşlar ki erkeğin elbisesini giyerek kadınlar bile savaşmış. Empati kurmak anlamında göstermesin ama şimdi Suriyeli mültecilerin bu denizlerdeki durumları falan. Bugünkü imkanları düşünün, bin sekiz yüz altmış dört imkanlarını düşünün takalarla. Zaten yüzde ellisi Karadeniz'de battı.
Kayıpların çoğu genelde Karadeniz.
Karadeniz'de e, zaten heh,
Deniz yolculuğuyla. Hatta bir şey mi var? Ee, pek balık yemek de e,
balık yememenin sebebi, ben size onu anlatmadan geçmeyeyim. Şişnani diye hani çocuk sallanırken uyutmak için, bebeği unutmak için bir şey söylerler ya, ninni söylerler ya. Bizde de bir şişnani diye bir artık metafor olmuş bir şey var. Karadeniz'den bu tarafa göç ederken bir kadının çocuğu ölüyor gemide. Çocuğu ölünce de biliyorsunuz gemilerde insan ölünce hiç ölüyü tutmazlar yani uğursuzluk sayarlar falan. Hemen denize tekrar iade ederler. Denize atarlar yani. Kadın da hemen denize atılacağını bildiği için tahmin ediyorum yani yüzde doksan Venedik, Ceneviz gemileriydi bunlar. Ücretli geliyorlardı. Bir kısmını Çarlık Rusyası, bir kısmını Osmanlı ödüyor.
O bir an evvel işini yapmak için çocuğumu atılır diye korkusundan kadın canlıymış gibi uyutmak için ninni söylüyormuş gibi şey yapıyor. Bir de çocuk ölmüş fakat yine e, göğsünden süt vermek için böyle, yani uyanmasın, gemiciler uyanmasın, çocuğumu bebeğe atmasın diye şişnani diye söylediği ağıtın bugün Abhazya'da her dramatik günde, acılı günlerimizde hala söylediğimiz, ondan sonra o bestelenmiş, bestelenmiş hala duruyor. Biz hala söyleriz.
Bir mırıldanır mısınız? Bir mırıldanır mısınız o an?
O şişnani o, o böyle ben, yani çocuğum ben sen canlıymış gibi dur, işte ben seni denize attırmayacağım, ben sana sütümü vereceğim, sen ölmedin gibi yap, seni denize atacaklar, elimden koparacaklar.
Ne diyor?
Böyle canhıraş, yani bunun yazarı da şu anda yaşıyor, kör, kör bir insan. Rüş Bey, Sımır Rüş Bey diye. Yani Rüştü Bey <laughs> aslında. Bunun ismi de Rüş Bey, bizim Abaza çalışınca da böyle oluyor. Yazarı da budur.
Abi ne diyeceğimi bilemedim ya. Bunun üzerine ne konuşulur?
Daha
Şunları bir konuşsak biz ee, arkadaşım
biraz daha ben şöyle, ha, şimdi şöyle bu tarih deyince yani çok bizim tarih diye anladığımız bizim Türkiye'ye, Osmanlı coğrafyasına göç edenlerde bir yüz elli yıllık bir göç tarihi konusunda da bizim tarihle ilgili, gerçi bütün dünya toplumlarında bu var ama bizim tarih bilincimiz çok eksik yani Türkiye'de yaşayanların.
arkadaşımız hazırlansın. Evet, buyurun.
Herkes kendi menfaatine göre tarih söylemiş ama objektif tarihimiz pek bilinmiyor Türkiye'de. Ona ben çok üzgünüm. Benim demin söyledim ben size ama benim işim gücüm bu işi araştırmak, bunun peşine düşmek, işte kaynaklar.
Artık buradan Sakarya Üniversitesi Tarih Bölümüne diyoruz ki bu evet e, bugün ülkemizin en saygın üniversitesinden birisidir Sakarya Üniversitesi.
Ha.
Burada yerleşmiş olduğu yerleşkede bölüm de açıldı.
Bölümde açıldı. Evet.
Artık bu tarihi genç nesillere e, tarih diliyle, tarihin gerçeğiyle inşallah anlatırlar diyoruz. Buyur bakalım gel. Gel bakayım şöyle.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Şimdi öncelikle şuna ne diyorsunuz abi siz? Buna ne diyorsunuz?
Haluş.
Haluş.
Evet. Suda, suda haşlanmış, rendelenmiş abaza peyniri içerikli.
Ha, aynı.
Ama orada bir ot var ama.
Ha bunun.
Ahusko.
O ot olmadan bu olmaz.
E, bu demek ki değişiyor abi.
Kesinlikle.
Kayseri'de bir kaşık içine göre kadar mantı.
Mantı.
Bunu biz sevgili seyircilerimiz bilirler. İlk bölümümüz bizim İzmir Kemalpaşa'da Kazak çiftliğindeydi, Uygur.
Ha.
Ve orada buradan saygılarımızı iletiyoruz. Şirzat Bey, Şirzat doğru e, bizi misafir etti. Bu yine geldi. Hatta bunu çatalla yemezsin yavrum dedi.
Elle.
Bunun dedi kulağını dedi böyle tutarsın dedi. Onlarınki böyle ortada kulak vaziyetinde öyle yersin dedi.
Ha. E tabii ki.
Demek ki bunlar içindeki malzeme olarak bu Kafkas coğrafyasının, o Türkistan coğrafyasının ortak bir
Ha. Hepsinde var. Doğru.
Evet.
yiyeceği bu.
Evet.
Bunun içerisinde abaz, abaza peyniri var.
Abaza peyniri var rendelenmiş. Akusko denilen kuru ot var içinde. Yani ar biz onu mesela
O ot burada mı yetişiyor?
Burada yetiştiririz.
maydanoz gibi yetiştiriyoruz. O kuruyunca ufalanıyor.
Bizi otsuz zaten olmaz. Bizim bu acıka'da getirseler ya acıka.
Getirirler. Dur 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 dur. Şimdi o, o ot burada mıydı?
Acıka.
Sizle beraber mi gelmiş?
Oradan buraya getirdik.
Tabii
Biz getirdik.
Öyle mi?
oradan geldi.
O ot varsa hatta o otu da görelim.
Oradan geldi.
Şimdi bu ne abi?
Agudırşı.
Agıdırışı.
Ezme fasulye.
Bir bakabilir miyim ben bunu?
Lütfen.
Onun tadını biliyorum da.
Ana malzemesi kara barbunya bunun.
Abi böyle bir lezzet var mı ya?
Bu bir de şey var. Blender kullanılmıyor. Ahşap bunun sopası var.
Şey var.
Karıştırılıyor. Sadece fasulye fokurdarken parçalamak amacıyla. Bol miktarda acık o yöresel sostan var içinde. Bir de dikkat ederseniz yeşil olan otlar da o maydanoza benzeyen naneli otlar.
Evet. Evet.
Güzel kokan.
Siz şundan da peyniri biraz ayırın.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Bu ne?
Bu aktu sızbal. Yani e,
Aklı sızbal.
Çerkez tavuğu.
kemikli Çerkez tavuğu, evet öyle de e, söylüyoruz.
Yok. Türkiye'de öyle biliniyor.
Haşlanmış kemikli tavuk göğsü hafif sarımsak bol cevizden oluşuyor. Ama ana malzemesi o abıstadır. Mısır unundan yapılan katkı.
Bunun bayatından hani biz köfte yaparken ekmek katıyoruz ya, onun gibi.
Ha, bu
Biz de onun soğumuşunu katıyoruz.
Cevizine.
tabii şimdi olacak ki köy tavuğu, bunu onunla yapacağım.
Ha, ha.
Evet, çok doğru.
Yani şimdi kırk günde yağsıdır.
Üzerindeki de cevizin yağsıdır. Has yağsı, yani bir kilo cevizden takriben seksen gram kadar yağ çıkar.
Eyvallah.
Elle sıkıp da yapılıyor çünkü o. Normal yağ değil.
Eyvallah. Bu turşunun bizim turşudan farkı ne?
Birbirinden hiçbir farkı yok.
Hiçbir farkı yok. Bu genelde en çok mesela daha çok kara lahana turşusu veriliyor.
Bir tek acıka katılır bizde.
Ha.
Mevsim bak acıka denilen sos bu.
Bak bütün, bütün yemekler, her şeyimiz bundan yapılır.
Evet, evet.
Şu.
Acıka.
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 Ha.
Bu bir baharat diye mi tarif edelim, ot diye mi?
Bugün şimdi bu biber, abaza biberiyle normal kaya tuzu Ezilmesiyle tabii birçok ot katılıyor buna.
Evet.
Sarımsak katılıyor, ahuska katılıyor, tsıbıra katılıyor.
Katılıyor. Evet.
Bunlar birçok şey karıştırılıp yılda bir defa yapılır. on iki ay hiçbir şey olmaz.
Kesinlikle.
Kilere atılır.
Atılır.
Aynen.
On, ve bunu, bunu katmadan hiçbir yemek yapmayız.
Of of. Eyvallah.
Yani beyaz tuz kullanmayız biz.
Kaya tuzu.
O kaya tuzuyla bu
Yani beyaz tuzla salça evlerde pek kullanılmaz.
kullanmaz.
Evet.
Bu her türlü etin terbiyesinde de veya e, mangal öncesinde de sürülür, yemeklere de atılır kaşık kaşık.
Yemeğin yapısında da
Bu harşıl.
Bu harşıl. Yani biz ısırgan otundan yapıyoruz bunu.
Abi yağlaş derdi.
Haşlanmış,
evet,
Anam da yağlaş
haşlanmış.
sizde evet.
derdi.
Sizde bunun bir değişiği biraz daha sulusu yapılıyor.
Biraz daha muhallebi tadında.
Ha, ha.
Ana.
Bunda köy yoğurtu, süt kaymağı, haşlanmış ısırgan otu var. Isırganın da uç kısımları.
Evet. Bizde de tereyağı gezdirilir üzerinde.
Ha, biliyorum, biliyorum ben.
Yine mısır. Bu
Apöse sızbal. Yani haşlanmış erik, ekşi erik ana malzemesi.
Ekşi erik,
apaza hızgal.
Yani apöse, apöse
abhasa, sızbal, sızbal.
Apaza.
erik demek abazaça. Döneminde ekşi eriği haşlıyorsun. Posasını ayıklıyorsun kevgirden hep geçirerek çekirdeğini. Akabinde torbalayıp difrize atıyorsun. Çünkü her dönem kullanılır ama her dönem erik bulamadığımız için.
Çünkü erik Mayıs ayında var, başka yok.
Evet.
Tabii, tabii, tabii. Bunun içinde bir farklı bir şey daha var.
Onda taze soğanın kuyruklarını kullanıyoruz daha çok.
Susam, ne? Ne?
Yeşil, taze soğanın yeşil
Taze soğan.
Ha.
kuyruklarını kıyarak.
Bu bildiğimiz
Bizim ekmeğimiz bu.
Evet.
bizde de aynı.
Abısta.
Ekmeğimiz bu.
Ben beyaz un ekmeğini ortaokula başladığımda arada da işte on beş günde bir e, şehirden gelirse onun da kenarını köşesini çocuklar yiye yiye ufacık bir şey kalırdık biz.
Ha, aynen, aynen öyleydik biz.
Bu efendim mısır ekmeği. Üzerindeki de bizim
Ekmek değil bu. Ha.
Yani sizin evet,
Ama siz,
anladığımız ama siz
evet, evet kullanıcı bize göre de abısta.
sizde ne diyorlar buna?
ekmek.
Yok bir de e, can...
Ha, e, ömeş derler bizde. Bunun biraz böyle e, ufalanarak yapılan şeyine hem tereyağıyla kavrularak da yapılır.
Ha, ha çok güzel olur.
Yumurtayla böyle çok güzel olur.
Ha ha o da olur. Ha.
Çok güzel olur o. Böyle bayadından.
Ha.
Bayadından yapılır. Evet, üzerindeki tereyağı.
Üzerindeki abaza peyniri, söğüş hali.
Abaza peyniri.
Evet. He.
Ha. E bu abaza peynirinin özelliği nedir abi?
Yani sadece şimdi
Farkı nedir?
Onu ben
di-
Ha.
biraz anlatayım. Abaza peyniri diğer peynirlerden farkı şu. Abaza peyniri üç merhalede yapılır. Süt mayalanır, bir peynir elde edilir. Peynir elde edildiği zaman o peynir böyle bulamaç gibi böyle konur. Üstüne kaya tuzu atarsın, bir gün beklersin. Ertesi gün o suyun, o peynir yaptığın sütün kalan suyu var ya, ya peynir suyu.
Evet.
O peynir suyunu hafif böyle bir ısıtırsın. Şuradan bir parça koparırsın, onun içine bir atarsın, sakız gibi olduysa heh, bunu böyle doğrayıp doğrayıp onun içine atar. Eliyle eliyle saç örmesi yapar, böyle yapar, böyle yapar. İki, yani iki defada yapılır.
Hmm.
İkincisi bunun Yani bak şimdi bunlar hep çentileşti. Bak hiç gözenek yok bak.
Evet.
Gözenek olması lazım.
Bu tabii artık fabrikasyon <laughs> bunlar yani. Anamızın yaptığı ekşi mayalarla ekmekler vesaireler.
Onlar bitti. Ama mesela şu acıka çok orijinal.
Evet.
Yani orijinale çok yakın.
Çok çok çok. Bu, bu diyorsun e, orijinali yakalayan lezzet hemen hemen bu.
Ama biraz bu.
Evet.
Ama bizim yemeklerde bu olmadı mı zaten hiç orijinalliği yakalayamazsın.
Kesinlikle o.
Lezzeti tadamazsın.
Hiç lezzet olmaz.
Eyvallah.
Ben yoksa yani yaman bir yemek gibi gelir bana.
<laughs> Efendim, sofranızın bereketi hiç eksik olmasın.
Amin. Allah razı olsun.
Ağzınızın tadı hiç eksilmesin.
Teşekkür ederim.
Hanenizin ocağı hiç sönmesin.
Amin.
İnşallah her bir günümüz bundan sonra kan ve gözyaşının bittiği, göçlerinin bittiği, insanoğlunun o yaratılmışların en şereflisi, dini, dili, ırkı ne olursa olsun, insanoğlunun şu kainatta dilediği yerde yaşadığı, dilediği yerde e, efendim öldüğü ve ölmek istediği bir dünya e, inşallah bize.
İnşallah. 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 Allah eşle dost da nasip etsin inşallah.
Amin, amin, amin.
Yemeği içmeyi.
Sizlerin de yaptığınız bu iş, bu kadar genç yoruluyorlar.
Estağfurullah.
Bir e, amaç için yapıyorsunuz. Bu bir seyirci seyredecek bunları. Yaptığınız işlerin, e, ben öyle söylemek <laughs> istemiyorum ama reyting, reytingleri artsın, halk çok seyretsin, sevsin.
İnşallah.
E, yaptığınız işin karşılığını inşallah manevi ve maddi olarak alın.
İnşallah.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. T R T Avaz idarecilerimize ve başta genel müdürümüze
Tanıştığımıza da çok memnun oldum.
Allah zeval vermesin.
teşekkür ediyoruz. Ben bunu söylediğimde dedi ki yahu ah be dedi ya. Hemen dedi bunu yapalım dedi. Bu ölüyor dedi. Ee, Genel Müdür Yardımcımız e, Sayın İbrahim Eren Bey, buradan saygılarımızı iletelim. Ee, bunu yapalım Ahmet Bey dedi. Biz de düştük yollara. Efendim, devam ediyoruz. Haftaya kim bilir bir haneye, bir ocağa, bir sofraya yine misafir olacağız. Onları tanıyacağız, hikayelerini dinleyeceğiz, üzüleceğiz, duygulanacağız, tatlanacağız. Unuttuğumuz tadları bir nebze olsun tadacağız. Haftaya buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.